Evet, bir misafirimiz var arkadaşlar. Gel kızım buraya. Gel. Arkadaşlar bizim Nestle bir sonraki videoya kaldı gibi ama dur bakalım, devam edebildiğimiz kadar devam edelim. Lezzetli Madde kanalımdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Lezzetli Madde kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size Nestle'nin bu dörtlü ürününün lezzetini testini gerçekleştireceğim. Aslında böyle bir şey benim aklımda yoktu. Yalnız gelirken bir yüz bire uğradım, ne var ne yok diye bir kurcalayayım etrafı dedim. Ee, en son kasadan çıkarken hanım bir şey istemişti. Onu alıp kasadan çıkarken kasadaki e, arkadaş bu ürünün normal fiyatının yirmi beş lira seksen kuruş olduğunu, e, yalnız on T L ve üzeri alışverişlerde on iki lira doksan beş kuruşa düştüğünü söylemişti. Biz de hem kendisini kırmadık hem de bir bakalım nasıl bir ürünmüş dedik. Hem de size tanıtmak amaçlı bu ürünü aldık arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu ürün şu an yüz birde kampanyası hala devam ediyorsa yirmi beş lira seksen kuruş yerine on iki lira doksan beş kuruşa alabilirsiniz. Ee, iki yüz kırk gramdan dört tane var içerisinde. Pardon, altmış gramdan dört tane var içerisinde, toplamda iki yüz kırk grama tekabül ediyor. on iki lira doksan beş kuruşa bu ürünü e, şu an e, eğer varsa hala kampanyası devam ediyorsa yüz bir marketlerden bulabilirsiniz. E, Nestle'nin ürünü arkadaşlar, bu ürünün içerisinde tamı tamına dört tane e, çikolatasının olduğunu söylemiştik. Size şöyle gösterelim. dört tane ürün şöyle bir ambalajın içerisinden e, çıkıyor. E, fiyatı uygun mudur? on iki lira doksan beş kuruş olarak hesaplarsak ne yapar? üç, altı, dokuz, on iki, üç buçuk lira gibi, üç lira yirmi beş kuruş gibi bir e, rakama tekabül ediyor. bin dokuz yüz yirmi yediden beri Nestle bu işi yapıyormuş. Nestle'nin ekstra sütlü bir çikolatası. E, şöyle bir şey aklıma geldi arkadaşlar. Çünkü e, bazen oluyor, ürünün son kullanım tarihi yaklaştığında kendilerine göre kampanya yapıyor firmalar veya marketler. E, son kullanım tarihi de otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi iki olarak burada yer almakta. Yani e, son kullanım tarihi de yakında değil, gayet e, uzun bir tarihin olduğunu söyleyebilirim. E, ambalaj olarak, görsel olarak arkadaşlar bu ambalaj gayet hoş, hoşuma gitti yani işin açıkçası. Şöyle tekrardan e, çikolataların içerisine koymak gerekirse ambalajını kontrol etmek amaçlı. Yani şöyle bakılırsa ee, tabii şurayı da kapatabilirsem hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Elim ayağıma dolandı. Ben niye beceremedim bunu ya? Yani şu tarza bakılırsa ee, gayet de hoş, güzel. Yani ambalajı da gayet güzel yerinde diyebilirim. Gayet de iyi yani, ambalajı falan da gayet güzel. Ürünlerin hemen arkadaşlar arka tarafını çeviriyorum. Yine aynı şekilde arka tarafında da tek satılmaz ibaresi yer alıyor. İşte bu e, Daha önce yine BİM'den aldığım bir üründen bahsetmiştim. Oylum firmasının üretmiş olduğu. İşte bu şekilde bunların arkasında mesela tek satılmaz diye yazıyor. Çoklu pakettir, tek satılmaz diye yazmakta. Mesela bazı ürünlerde bu yazmıyor. Ürünün orijinal paketinin içerisinden çıkan ürün yine aynı şekilde dış orijinalliğini korumuş bir şekilde çıkıyor. Ve tek satılmaz yazmadığı için bazı bakkallar, marketler diyemiyorum ama bakkallarda e, rastlamışlığım oldu vakti zamanında. Ürünü paketinden çıkarıp kendi tek tek e, daha farklı fiyatlara satabiliyor. E, bunu önlemek amaçlı mesela tekli satılmaz yazması gayet uygundur. Daha çok bu olay margarinlerde yaşanıyor. Çünkü bizim de sol, sanayide bu tarz ürünler beşli onlu paketler oluyor, kampanyalı paketleri. E, ve büyük marketler bunları bu şekilde sattığı için bakkal kısmı buradan alıp daha sonra tek tek bunları satabiliyor. Çoğunlukla ben o kısım, o e, margarin kısımlarında denk geliyorum e, bu tarz şeylere veya kola kısmında denk geliyorum. E, ne demiştik arkadaşlar? Bu ürünün on iki lira doksan beş kuruşa aldığımızı söylemiştik. Tekli satılmadığını söylemiştik. yüz birde bu ürün hala kampanyadaysa yüz birden bu ürünü alabileceğinizi size söylemiştik. Evet, bir misafirimiz var arkadaşlar. Gel kızım buraya. Gel. Arkadaşlar misafirimiz bu. <laughs> Ne oldu? Sen uyandın mı? Sen geldin mi? Hani babaya öpücük at. Yok mu? Öp. Hı, ben öpeyim mi? Ben öpeyim. Ben öpeyim. Arkadaşlar bizim Nestle bir sonraki videoya kaldı gibi ama dur bakalım, devam edebildiğimiz kadar devam edelim. Yusra, sen çikolata seviyor musun? Arkadaşlar çikolatamızı açtığımızda içinden bu şekilde parlak bir e, ambalaj çıkıyor. Yani vakumlanmış ürün bayatlamasın diye bu şekilde bir e, görseli söz konusu. E, bakalım şimdi Yusra sevecek mi acaba bu çikolatayı? Kızım sen çikolatayı sevecek mi? Yiyecek mi çikolata, vereyim mi sana? Lezzeti nedir? Bir de lezzetine bakalım. Ee, nasıl bir lezzeti varmış. Ee, o şunu göstermek istiyorum yalnız. Şöyle baktığınızda e, üzerinde Nestle yazıyor ve çok böyle şekilli şukullu bir çikolatası var. Yani bu şak-, bu kadar güzel e, şekilli şüküllü bir çikolata beklemiyordum işin açıkçası. E, şuradan kıralım. Aha, kırdım. Şuradan bir parça daha kıralım. İlk önce tabii Yusra yiyecek değil mi? Yiyecek mi baba? Az sana vereyim mi? Yiyecek misin? Heh. Afiyet olsun. Biz de bu geri kalanından bakalım tadı nasılmış. Bismillahirrahmanirrahim.
Klasik sütlü çikolata ama tadı da gayet yerinde, yani Nestle kalitesini çikolatada kesinlikle sonuna kadar hissedebiliyorsunuz. Verdiğimiz para değiyor mu? Kesinlikle verdiğimiz paraya değiyor. Bunu da peşin olarak söyleyebilirim size. Sen sevdin mi baba? Hı? Sevdin mi? <laughs> Ya. Yusra da yeni uyandığı için direkt soluğu benim yanımda aldı. Hı, sen benim sesimi mi duydun baba? Hı? <laughs> Yusra babasını çok seviyor. Vereyim sana, yiyecek mi? Evet sevgili Nestle firması, çikolatanı biz çok beğendik. Ve Yusra Hanım da çikolatanızı çok beğendi ki hiç sesi çıkmadan pıtır pıtır yiyor. Biz de yiyoruz. Arkadaşlar Nestle yani yirmi beş lira seksen kuruş verilmez. Çünkü bana göre çok büyük bir rakam. Bu durumda iki yüz kaç gram? seksen gram mıydı bu? iki yüz kırk gram. Hadi iki yüz elli düz hesapla. yirmi beş liradan kilosu yüz lira gibi rakama tekabül ediyor. Yalnız diğer türlü kilosu elli lira gibi rakama tekabül ediyor. Ee, yirmi beş liradan bu dörtlü paket yirmi beş lira gibi rakam verilerek anlamayabilir, bütçeyi sarsabilir. Ama on iki lira doksan kuruş gayet bana göre makul bir fiyat. Lezzeti gayet yerinde, hoş. Ambalajı da dediğim gibi gayet güzel. Enerji besin ögeleri arkadaşlar şu üründe, şu, e, bölümde yer alıyor ki ben bunu videonun içinde net bir şekilde paylaşmış olacağım. <laughs> Ne oldu baba? Ne oldu? Hangisi? O mu? Hadi bay bay yapalım mı? Bitirelim mi videoyu? Hadi bay bay. Hani öpücüklü bay bay yap. Hadi bay bay. Hadi öpücüklü bay bay yapar mısın baba? <laughs> Utandı. Yusra şu an utandı. Hatta şu an kaçıyor. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Nestle'nin bu çikolatası gayet güzelmiş. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.